Evet, bugün iftarı gençlerimizle beraber camide yapacağız inşallah. Bugünkü ikramından dolayı ikram yapan kardeşlerime çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Bir dahaki iftarımız haftaya cumartesi inşallah. Evet, bugün iftar menümüzde pilavımız var, tavuk sotemiz var, tatlımız var, çorbamız var, içeceklerimiz var elhamdülillah.
Muhammed. Gel oğlum.
Gençler çekiyorum.
Göster bizi, göster bizi o. Çek çek burayı.
Evet.
Gökhan çek çek.
Tura, tura atmadı oğlum.
Ya Gökhan çek çek burayı çek çek.
Tamam oğlum. Evet, iftar iftar vakti girdi. Çocuklarımız, gençlerimiz oruçlarını açtılar. Çocuklara afiyet olsun. Harun bir servis de bana yap, he sana zahmet. Bir servis de bana yap, he. Bir tane de bana yap. Evet gençler. Davetimize icabet eden herkese çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Bir dahaki iftar aynı şekilde bekliyorum. Bir dahaki iftarımız, hocam tamam mı? Teyit ettik mi onu? Cumartesi günü. Çocuklar, bu ekibi halini bekliyorum. Cumartesi günü iftarımız var yine inşallah.